Merhabalar, hoş geldiniz. Bu bölümde call fonksiyonu ile nesneler arası özelliklere nasıl erişilir? Bununla alakalı kısa bir ders yapacağım arkadaşlar. Hemen bir örnek yapalım. Bir fonksiyon nesnesi oluşturayım. Nedir? Bilgilerim ya da hobilerim diyelim artık. Hobilerim isimli bir fonksiyon nesnesi oluşturuyorum. Bunun içerisine de ne diyeyim arkadaşlar? Dizi ve spor diyeyim. Ve bunun içeride atamalarını yapayım. Nasıl atama yapıyorduk? This nokta dizi diyordum. Eşittir. Dizi olarak atadığım yani parametreyi buraya eşitliyordum. Bir de this spor diyeyim eşittir. Spor parametresini de buraya atamış oldum arkadaşlar. Bunun içerisinde bir metot oluşturmayacağımı söylemiştim. Bunun içerisinde metodu oluşturmuyoruz. Bir önceki dersimizde prototype'ları görmüştük. Artık bir sonrasında yani fonksiyon nesnesinin bir dışında neyi uygulayacağız artık arkadaşlar? Prototipleri uygulayacağız. Bunun için de neyi seçiyorum? Tabii ki hobilerim nesnemi seçiyorum. Hemen prototype diyorum ve burada bir metot oluşturuyorum. Diyeceğim ki göster adında bir fonksiyonum olsun, metodum olsun arkadaşlar. Şöyle bir function'ımı hemen açayım. Bunun içerisinde ben şuradaki dizilerime ve sporlarıma ulaşmak istiyorum. Nasıl ulaşıyordum? Bir önceki dersimde böyle bir örnek yapmıştım. Return diyorum. Ne diyeceğim? Alt 96 ile birlikte tırnağımı çıkarttım ve dolar işareti süslü parantezler içerisinde this nokta dizi diyeceğim. Bu benim birinci değişkenim ve dolar süslü parantezler içerisinde this nokta ne diyeceğim arkadaşlar? Spor diyeceğim. Bu şekilde ben hobilerim nesnesi içerisindeki değişkenlere ulaşabildim ve yazdırabilirim bunu artık. Bunu nasıl yazdırırım? Tabii ki const ne diyorum? Bom diyeyim. Buna da bom değişkenine new anahtar kelimesiyle birlikte hobilerim nesnesini aktardım ve bunun içerisine kadın dizisini yazdım. Dizi olarak, spor olarak da body yazdım. Body sporunu eklemiş oldum. Nasıl yazdıracaktım? Konsol içerisinde log diyorum ve bo nokta ne diyeceğim arkadaşlar? Göster fonksiyonunu yani metodunu çalıştır diyeceğim. Bir yerde hata verdi. Pardon, bom diye açtık. Bo diye gösterdik. Bom gösterdi ve bana bu şekilde kadın ve body değişkenlerini şuradan çekti. Ancak gösterimini nerede yaptı? Prototype kısmında yaptı. Şöyle console.log içerisinde bom'u da açalım arkadaşlar. Onu da görelim. Şöyle yukarıya kaldırayım biraz.
Bakın bana burada property'lerini gösteriyor. Hangisinin? Hobilerim nesnesinin property'lerini görüyorum. Bir de burada prototype'ları var. Her prototype'ın kendi içerisinde bir constructor var arkadaşlar. Ve bunun içerisinde bir metot var. Yani ilk başta constructor dahili bir fonksiyonla bizi karşılıyor. Daha sonra ise sizin kendinizin oluşturmuş olduğu diğer fonksiyonları, metodları burada görebiliyorsunuz. Peki burada ekstra olarak bir tane daha nesne oluşturacağım. Şu dışarıda diyeceğim ki bir fonksiyon nesnesi daha olacak. Yeni hobilerim diyorum. Yeni hobiler ekleyeceğim. Burada ne alayım? Dizi yine alınsın. Spor yine alınsın. Kitap diyeyim. Başka ne hobi olsun? Bir de sinema olsun arkadaşlar. Hobi olarak bunları yazdım. İçeriğinde de artık ekleyeceğim bunlara. Ama bunları eklemeden önce nesneler arası geçiş yapmak için call fonksiyonu denen bir fonksiyonum vardı arkadaşlar. Fonksiyonları anlatırken değindim mi hatırlamıyorum. Call fonksiyonu iki fonksiyon arasında veri taşımaya yarar. Bir de apply fonksiyonu var. Apply fonksiyonu dizi olarak taşır. Call fonksiyonu normal değişken biçimde taşır arkadaşlar. Bunun içerisindeyim. Yine fonksiyon nesnesinin, yeni hobiler nesnesinin içerisindeyim. Burada hobilerim nesnesini seçiyorum ve call fonksiyonuyla birlikte çalıştırıyorum arkadaşlar. Buraya parametre de atacağım. This neyi alacağım? Diziyi alacağım ve this ne alacağım? Bir de sporu alacağım. Bunları ben nereden alacağım? Şuradaki hobilerim nesnesi içerisindeki değişkenlerden alacağım. Ancak farklı iki tane daha değişkenim var benim burada parametre olarak. Kitap ve sinema. Onları da alt tarafta ne yazacağım? This nokta kitap eşittir. Bir tane kitap yazalım. Nedir? Çılgın Türkler diyorum kitabın ismine. Bir de this sinema diyeyim. Şuna da Esaretin Bedeli diyerek herkesin bildiği bir film yazmış olayım. Evet, buraya da diğer nesneme ait değişkenleri tanımlamış oldum. Nesne dışına çıkıyorum arkadaşlar. Bunu da bir const ne diyelim? Buna da sadece bo diyelim arkadaşlar. Yeni hobilerimi de bu tutsun. New yeni hobilerim diyorum ve içerisinde artık benim parametrelerimi göndermem lazım. Dizi olarak ne göndereyim? Hekim oğlu dizisini göndereyim. Spor olarak gym gönderiyorum. Kitap olarak burada aslında Çılgın Türkler diye yazdım ancak burada yazmamam gerekirdi. Bunları burada belirtecektim ben arkadaşlar. Şöyle hemen buraya yazayım. Tabi buraya ben değişkenleri atacaktım parametre olarak. Şuradaki kitap, pardon, kitabı alayım. Şuraya sinemayı alıp şuraya atamam gerekir ki burada ben değişkenlerimi yani parametrelerimi tanımlayacağım. Parametrelerim buraya geldiği zaman nesnem içerisindeki property'lerde bana gereken şekilde değişimini sağlayacak arkadaşlar. Bu şekilde bir yazım sağlayacağım. Artık ben buna yeni bilgilerime nasıl ulaşabilirim? Console Console.log ne diyeceğim? Bu içerisindeki ismi aldır mesela diyeceğim. Kadın undefined çıktı. Neden? Undefined isim değil tabii ki. Dizi diyecektim arkadaşlar. Dizi ulaşamadım diziye. Pardon, burada undefined dedi. Tabii ki biz hobilerim içerisinde call fonksiyonu yazdık ama bu şekilde <laughs> almayacaktık. Yanlış almışım arkadaşlar. This diyerek burada hobilerim nesnesini şurada tanımlamam lazım. Bunun içerisindeki artık property'leri direkt yazmam lazımdı. Dizi başka ne vardı ve spor diye yazmam gerekiyordu. Ufak bir <laughs> yanlışlık yapmışım burada. Kusura bakmayın. Hobilerim nesnesine nasıl ulaşıyordum? Call fonksiyonuyla birlikte this anahtar sözcüğünü kullanıyordum. This burada hobilerim yerine geçiyor. Hobilerim içerisindeki dizi ve spor propertiesini bana getir demek istiyor. Buraya getirdim ve artık şuradaki kod neyin yerine geçmiş oldu? Şuradaki kodların yerine geçmiş oldu. Ben ekstra ne yaptım burada? Diğer parametreleri de burada atadım ve tekrar ne yapmış oldum? Bir tane obje tanımladım ve bunu da bir değişken atadım. Değişkenim içerisinde de neyi yazdırdım? Şuradaki dizi değişkenini bana yazdır dedim. Bana neyi getirdi arkadaşlar? Şurada eklemiş olduğum Hekimoğlu dizisini getirmiş oldu. Ben buraya spor deseydim GM'i getirecekti. Ben bunun içerisinde kitap deseydim ne getirecekti? Çılgın Türkleri getirmiş olacaktı. Yani nesneler arasında da call fonksiyonunu bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. İnşallah kafanızı karıştırmamışımdır. Birkaç yerde hata yaptım. Bunu da mazur görün. Kendinize iyi bakın ve JavaScript'le kalın.